Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz hazırlandık. Şimdi çıkacağız. Bir 5-10 dakikamız var. Ezgi'nin okuluna gideceğiz. Ezgi'nin bugün okulda kutlaması var. 70 yaşına giriyor okulu. Şu defterini bir al buradan. Güneşte kalmasın.
Hı hı.
Okul 70 yaşına giriyor. Benim de çocukluğumda gittiğim okul orası. Ben de orada okudum. Şimdi Ezgi de, Ceren de orada okudu. Şimdi oraya gidiyoruz. Annem geldi. Annem de bizimle gelecek. Çünkü biliyorsunuz Ezgi şarkı söyleyecek. Çok heyecanlı.
Evet.
Şimdi çıkalım, hemen geç kalmadan oraya gidelim. Hazır mısınız hepiniz?
Evet, çok kötü.
Çok kötü. <laughs> Çok kötü hazır.
Ben zaten okula giderken ben bir yere versammeln yapmak zorundayım çünkü orada
Evet, hazırız.
Evet, o bizden önce girmesi gerekiyor.
Aufstehen yapacağım.
Aha. Böyle şimdi çıkalım, gidelim. Bakalım Ezgi nasıl şarkı söyleyecek.
Evet, bakalım.
Size de çekmeye çalışacağım.
<laughs>
Bakalım. Hadi bakalım, hadi. <laughs> Hadi bakalım çıkalım. 15 dakika kaldı.
Anne, noch 20 Minuten.
Evet. Hadi bakalım. Yürü yürü yürü. Aferin sana. Bakayım. <laughs> Şimdi kayınvalideme geldik. Bahçeye oturduk. <laughs> Yorulduk arkadaşlar. Çok şükür atlattık. Bir haftadır Ezgi'yi dinliyorduk evde. Çok şükür atlattık. Bugün bir mutlu daha haber aldık. Ceren bizim oturduğumuz şehrin böyle senelik kitap baskısı oluyor. Okula giden çocuklar mecburi şey yazıyorlar. Hikaye. Ve onlardan seçiliyor aralarında. Ceren de seçilmiş. Baskıya dahil olmuş hikayesi. Ona sevindik bugün. Öyle maşallah gurur duydum ikisinde de bugün.
Evet.
Ezgi şarkı söylerken böyle gözümden yaş geldi.
Hmm.
Volkan da burada çikolata tıkınıyor. <laughs>
Göstermem mi lazım? Yemiyordum.
Ne yiyorsun, ne yiyorsun?
Yemiyordum.
<laughs> Yiyordun, gördük.
Kit Kat.
Kit Kat. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Zoomlayayım mı?
Sumla.
<laughs> Şimdi kayınvalideme yardım edelim. Yemek hazırlıyor. Bugün Volkan'ın boş günü ya. O yüzden gelelim dedik.
Hafta sonu gidemiyoruz.
Hafta sonu da gelemiyoruz. Dedik hazırlanıp çıkmışken gidelim. O kadar sıcaktı ki bugün, bunaltıcıydı ki şöyle şu alttaki saçlarım sırılsıklam oldu. Ertesi günü devam ediyoruz. Dün kayınvalidemde yemeğimizi yedik. Zaten sıcaktan bayıldık. <laughs> Şimdi bugün de aynı şekilde saçlarımı topladım. Sıcak, çok sıcak. Daha doğrusu bunaltıcı, nemli böyle.
Bunaltıcı nemli.
Ama az önce yağmur yağdı, biraz iyi olmuş, serinlemiş. O yüzden İyi geldi ama araba sıcak şu an.
Ya, o 30 dereceden 21'e düşmüş.
Ayıla bayıla hazırlandık. Volkan da işten geldi. Sabahçı o bugün. Şeye gidiyoruz AVM'ye. AVM'den hediye alacağız. Kime hediye alacağız?
Benim öğretmenime.
Evet. Ezgi'nin öğretmenine. Çünkü bu sene son senesi o öğretmende. Ona bir hediye alacağız. Sonra ablama bir şey almayı düşünüyorum. Onun da doğum günüydü. Ama doğum gününe gidemedik. Çünkü İtalya'da geçirdi doğum gününü. Biz de bir türlü fırsat bulamadık gelince gitmeye. Şimdi yarın da yeğenimin doğum günü var. Ablamın kardeşi. Ablamın oğlunun doğum günü var yarın. O yüzden dedim ki böyle onun da hediyesini alıp gideyim, hazır fırsat bulmuşken görüşmeye hediyesini götüreyim istiyorum. Böyle bunları alacağız. Ondan sonra izine az kaldı arkadaşlar. Ne kadar kaldı? 10 gün.
Evet.
10 günümüz var. Valla insan her seferinde heyecanlanır mı?
Heyecanlanır.
Heyecanlanıyor.
<laughs>
<laughs> Evet, biliyorsunuz 4. ayda gittik başında. 3. ayın sonu. Ama yine tekrar aynı heyecanı her seferinde yaşıyoruz. Öyle her seferinde yine izin zamanı gelince, yaklaşınca heyecan başlıyor. Şimdi bir AVM'ye gidelim. Aklımda bir şeyler var ama bir göz atayım, ondan sonra karar vereyim alacağım şeye. Öyle fazla bir şey almayacağız. Zaten bir de Teddy'ye gidip şey alacağım, doğum günü kartı. Teddy'deki doğum günü kartları çok güzel arkadaşlar. Çok çeşit var. Güzel modelli kartlar var. Yeğenime para koyacağım. Kendisi alsın istediğini. O yüzden ona da böyle bir kart alıp arasına para koyarım diye düşündüm. Böyle. Yarın çok işimiz var. Yarın Mevlüt'e gideceğiz. Babamın arkadaşı vefat etti. Bir iki hafta geçti herhalde. Samimi yakın arkadaşı. Onun için yarın Mevlüt okunacak camide. Oraya gideceğiz. Oradan sonra da doğum gününe gideceğiz. Yarın da böyle koşturmalı bir gün olacak. Böyle.
Öyle.
Arkadaşlar. Arkadaş.
Havalar bayıyor ya.
Evet, sıcak. Buranın sıcağı çekiyor. Ben Türkiye'de böyle olmuyorum. Hani diyorum Türkiye'de çok sıcak falan ama bu kadar, evet, hamballaşmayı bırak.
Burada iyice hamallaşıyor insan.
Şey oluyor ya. Böyle Beyni dönüyor insanın sıcaktan, nemden.
Evet ve benim artık hep bir yerde oturduğum zaman böyle ayaklarım böyle eşyalarda ve sırtım film yapıyor.
Sen de mi terlemeye başladın?
Evet böyle yatıyorum, ondan sonra bir dakikadan kalkıyorum, sırtım böyle açılıyor.
<laughs> Evet. Bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederiz. Kulağım daha iyi. Çok şükür antibiyotik bugün sonuncuyu attım. İnşallah bir daha geri gelmez. Gerçekten diş ağrısı ve kulak ağrısı çok kötü.
Evet.
Bir de safra kesesi. <laughs> Ben çektiğim için safra kesesi ağrısı bunlardan da kötü. Öyle diyeyim. Neyse. Allah geri geldi. AVM'ye geldik arkadaşlar. Hadi girelim.
Anne buraya ne olmuş?
Ne olmuş? Burayı yeni yapıyorlarmış. Değiştiriyorlar plakatlarını. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Anneme gideceğiz. Hemen yukarı çıktık. Şu üzerimi değiştireceğim. Çünkü kot beni çok bunalttı. Bol bir pantolon giyeceğim. Şimdi neler aldık size hemen onu göstereyim. Şunu Ezgi'nin öğretmenine aldık. Şöyle saniye kulaklarını alayım. Rituals'ten şöyle bir set aldık. Bunun yanına da bir tane kart aldım. Nerede o? Heh. Şöyle bir tane de kart aldım. Bunun içine teşekkür amaçlı yazı yazacağız. Böyle bu öğretmenin hediyesi. Kim gelmiş? Seni de götüreyim mi? Sonra yeğenime şöyle bir hediye torbası aldım. Bir de şöyle bir kart aldım. Parasını arasına koyacağım. Bir de içine çikolata koyacağım. Şöyle. Sonra ablama ne aldım? Biliyorsunuz ben kendime de almıştım. Şimdi ablama da aldım. Şöyle Rituals'in şöyle mermer taşından aldım. Bir de şöyle el sabunundan aldım. Kokusunu da alacaktım. Kokusu kalmamış. Çocuğum. Çocuğum çekil. Ablamın hediyesi de bu arkadaşlar. Şöyle içine koyayım yavaşça. Böyle şöyle el kremi hediye verdiler. Ben bu kokusunu seçtim. Çünkü bunun kokusunu çok seviyorum. Rituals'in app'ini indirdiğiniz zaman böyle arada hediyeler geliyor alışveriş yapınca. Böyle. Bu da orijinal boy el kremi. Bir de şöyle bir şey verdiler. Bu da belirli bütçenin üzerinde alışveriş yaparsan veriyorlarmış. Ne var? Bir tane cilt kremi var. Şeyli.
Güneş koruyucu yüz kremi. Bir tane body mask diyor. Bir tane de shower gel, duş gel var. Öyle, bilmiyorum, bunu da ablamın hediyesinin yanına koyayım bari. Ben sanmıyorum kullanacağımı. Çünkü ben Rituals'ın sadece bu kokusunu çok seviyorum. Bunları aldık. Bir de koca bir torba Deichmann'dan aldık. İndirim vardı Deichmann'da arkadaşlar. Benim yazlık ayakkabım var. O yüzden ben kendime terlik aldım. Şöyle. Şöyle terlikler aldım kendime. Sonra Ceren ayakkabı aldı. Bu arada benimki 17.99'du. Şimdi kaç oldu bilmiyorum ama %30 indirim vardı. 12 euro falan geldi. Ceren'in de şöyle 27.99'dan %40 indi. O da bir 15-20 euroya geldi. Ceren'inki. Ceren şunları aldı bakın. Şöyle. Hep siyah alıyordu. Bu sefer şöyle krem rengi aldı. Şöyle kolum çarptı. Acıdı mı? Hı. Bulut ya yavrum çek. Zaten sıcak. Bunu da Ezgi aldı. Ezgi'ninki indirimden değildi. 25 euroya. Hoşuna gitti bunların. Ben de al dedim. <laughs> Şöyle bir şey. Bakın. Bunlar da Ezgi'nin ayakkabısı.
Bunu sen dikkat et, sen dikkat et.
Evet, Bulut şimdi düşecek oralardan. Sen yaz 33 giyiyordu. Bu sene 35 giyiyor. Kocaman olmuş ayakların. Geç. Vallahi böyle güzel pudra rengi. Çok pembe de değil. Hani her şeye uyar. Güzel, beğendim.
İyi bakmak istersen burada ayağım anne.
Evet, iyi bakmak isterim. Kocaman ayağım var.
<laughs> Dur bir abdest yapayım.
Evet.
Şöyle bir şey.
Aha. Ceren arabada bekliyor. Biz de hemen çıktık. Dedim size aldıklarımı göstereyim. Sonra geç oluyor. Ay Bulut var ya.
İlla hediyemiz.
İnat. Şimdi üzerimi değiştireyim. Anneme gidelim. Yeğenim gelecekmiş. Bir de onu seveyim. Isırayım. Ondan sonra da bakalım eve geliriz. Volkan yarın sabahçı tekrar. Öyle. Hadi çıkalım. <laughs> Evet arkadaşlar, birkaç gün sonra devam ediyoruz. Niye ara verdim birkaç gün? Çünkü bir şey yapmadık. Sizleri de sıkmak istemedim. Ama bu videomun sonunu da Sıla yolu alışverişiyle, Sıla yolu değil de tatil alışverişi diyelim. Tatil alışverişiyle sonlandırmak istedim ki yeni vloga başlayayım. Evet, şimdi neler aldım neler.
Hepsini kendi iş yerimden aldım da şunun kapağı bozulmuş ya. Dün hepsi akmış içine. Temizledim, geri koydum ama bakalım. Öncelikle şunları bir çıkarayım. Şunlar Bulut'un yemekleri arkadaşlar. Şöyle 2 karton. Bulut annemgilde kalacak. Eğer yetmezse annem alır tekrardan. Onlar Bulut'un. Bir de şu Bulut'un. Şöyle kuru mama. Biliyorsunuz biz şey alıyorduk hep. Bir saniye. Neyse, elime bu geçti. Şunlardan kullanıyoruz ama bunu da yiyor. O yüzden şundan almadım artık. Şöyle aldım. Bu yeterli diye düşünüyorum. Sonra söyledim değil mi? Müller'den yaptım alışverişimi. Şunlar indirimde diye aldım arkadaşlar. Şöyle 1 euroydu. Şu sadece şu doldurma şeysi zaten 2 euro 20 ile 50 arası. O yüzden 1 euroya bulmuşken şöyle aldım. Sonra şunu Sıla yoluna aldım. Şöyle üçü bir arada Nescafe'lerden. Dediğim gibi şampuan döküldü. O yüzden şöyle torbaya aldım. Sonra Türkiye'de kullanmak için şöyle lifler aldım. Hepimize birer renk. Artık kendimiz kızlar seçer. Kalanı da Volkan'la bana. Şimdi acelem var. Ezgi'yi alacağım. Bugün karne günü. O yüzden tam ayarlayamadım. Kamera biraz aşağıda kaldı. Kusura bakmayın. Sonra arabaya koymaya şöyle gözlük temizleme mendili. Ve diş macunu. Biz hep bunu kullanıyoruz Volkan'la. Bunu aldım. Sonra 3 tane maske aldım. Şöyle bakın şunları. Şöyle yeni bunlar. Yeni dediğim bizim oraya geleli fazla olmadı. Bunları aldım. Tatilde yaparım diye ben böyle birkaç maske götürüyorum. Sonra bir tane makyaj temizleme mendili aldım. Bunu da çantaya atmak için. Sonra arabaya koymak için şöyle ıslak mendil. Bir tane şöyle yüz tüylerini temizlemek için jilet. Sonra Ezgi'ye diş macunu aldım ama teklisi yoktu, o yüzden ikili aldım. Şöyle Volkan'a, Ceren'e, bana da diş macun mu dedim ben? Fırça. Fırçası. Sonra 2 paket jilet aldım. Şöyle. Geldi benim meraklı. Şöyle kulak çöpü aldım. Kendi şampuanımdan aldım. Şöyle. Bir tane saç spreyi. Fazla da uzatmamaya çalışıyorum. Geç kalacağım. Sonra 2 tane saç boyası aldım. Kullandığım saç boyası bu arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ama tek sorunu Akıyor. Bir ay sonra akmaya başlıyor. Ama renk olarak ilk boyadığımda çok güzel. Bunu da yapacağım bugün yarın. Bir tane şöyle saç kremi aldım. Bunu da hepimiz kullanıyoruz. Ceren, Ezgi, ben kullanıyoruz. Şu Ceren'in şampuanı. Şöyle Ceren böyle urealı şampuan kullanıyor. Yoksa kepek oluyor saçları. O yüzden bu ona iyi geldi. Bunu kullanıyoruz. Ve Volkan'a aldım iki tane duş jeli. Birisi burası için, birisi Türkiye için. Artık hangisini kullanmak isterse. Ve şöyle Müller'den son olarak küpe aldım. İndirimdeymiş. Bakın şöyle bir şey. Güzel duruyordu. Hoşuma gitti. Böyle ben biraz spor giyindiğim için şey olmaz ama elbiseyle falan güzel olur. Ve bir tane daha şampuan Ceren'in söyledim. O da burası için. Ama akıyor. Bu niye akıyor bilmiyorum. Açık bir yanı da yok. Şöyle aynısından. Müller'e arkadaşlar toplamında 76,96 ödedim. Şu kadarcık şey. Niye bu kadar çok? Gerçi diş macunu falan. Ha bir de mama var. Neyse. Bir de eczaneye uğradım. Volkan'la benim için ağrı kesici var. Çocuklara aldım. Şunu Ceren'e. Bu emilir tabletlerden. Ezgi'ye de şöyle ateş düşürücü şurup. Bir de burun spreyi. Bunlar Türkiye'de yok mu? Var. Ama ben yolda yanımda istiyorum bunları. O yüzden buradan alıyorum. Öyle çıkıyorum yola. Bu aldığım çoğu şey de Türkiye'de var ama orada niye zaman kaybı yaşayıp bunları almakla uğraşayım? Böyle basic şeyleri alıyorum. Tabii ki de ihtiyacımız olursa oradan da alıyorum. Şunları atayım. Eyvah, 10 dakika kaldı, çocuklar çıkacak. <laughs> Ben daha burada. Evet, Sıla yolu hazırlıklarına başlıyoruz arkadaşlar. Artık zaman geldi. O yüzden de şöyle birkaç gün durdum. Ondan sonra dedim ki şimdi videolara başlamanın zamanı. Bu videomu burada sonlandırayım. Ben bir dahaki videoya başlayayım. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Şu önümüzdeki 3-4 gün evde, 3 gün mü? Cuma, cumartesi, pazar evdeyim. Pazartesi son iş günüm. Salıda inşallah yolcuyuz. O yüzden bu 3 günde her şeyi halletmem lazım. Bavullar, ev, her şey, alışveriş, hepsini halletmem gerekiyor. Ay şu elimi tuttum. <laughs> Oyun oynuyor. Oraya ip bağladım ben. Onunla oynuyor. O yüzden hepsini halletmem gerekiyor arkadaşlar. Yani anlayacağınız koşturmalı bir hafta sonu olacak bizim için. Ama buna değer. Dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.